Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, bir önceki dersimizde bir cüzü bitirmiş olduk. Elhamdülillah. Tamamlatan, bitirmemizi sağlayan Rabbimize hamdü senalar olsun. Şimdi başka bir cüzden derslerimize devam ediyoruz. Malum herkesin imkanları farklı, elindeki cüzler farklı. Biz de herkese faydalı olabilmek için, herkesin Kur'an-ı Kerim öğrenmesini sağlayabilmek için farklı farklı kaynaklardan eğitimlerimizi vermeye devam edeceğiz inşallah. Evvela birinci dersimiz ile başlayalım. Birinci dersimiz harfler. Harflerin okunuşları ve mahreçlerini işleyeceğiz inşallah. Elif, B, T, T, S, S, Cim, Cim, H, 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 Dal, Dal, Zal, Zal, Ra, Ra, Z, Z, Sin, Sin, Şin, Şin, Sad, Sad, Zad, Zad, Da, Da, Za, Za, Ayn, Ayn, Gayn, Gayn, F, F, Kaf, Kaf, Kef, Kef, Lam, Lam, Mim, Mim.
Nun, Nun, Vav, Vav, He, He, Lam elif, Lam elif, Ye, Ye. Evet kıymetli kardeşlerim, şimdi elif harfimiz normal bir şekilde söylüyoruz. Elif boğazın alt kısmından göğüse bitiştiği yerden harfimiz çıkıyor. Elif şeklinde. B harfi iki dudağın birbirine sert bir şekilde vurmasıyla çıkıyor. B, B, T harfi sert yine çıkıyor. T şiddet harflerindendir. S peltek harflerimizdendir. S dilin iki ön dişin arasından hafif çıkmasıyla peltek olarak çıkıyor. S, S, Cim, Cim, H, H, H harfimiz boğazın orta kısmından çıkıyor. Ayın harfiyle aynı mahreçten çıkıyorlar. H, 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 H harfimiz ise boğazın üst kısmından, yani ağza yakın olan bölgesinden çıkıyor. H harfiyle Gayn harfimiz de aynı mahreçten çıkıyorlar. H, H, Dal, Dal, Zal, Zal, Zal harfimiz ve S harfimiz, S harfimiz ve Z harflerimiz aynı mahreçten çıkarlar. Lakin S harfinde dil biraz çıkarken Zal harfinde biraz daha fazla çıkıyor. Z harfinde bu ikisinden de fazla dilimiz iki ön dişimiz arasından çıkıyor. Zal, Ra, Ra, Z, Z, Z harfini söylerken ise şu şekilde mahreç çıkarıyoruz harfi. Dilimiz alt ön dişlerimizin üst kısmına temas ediyor, temas etmiyor. Arada çok az bir boşluk kalıyor. Dilimizi ön alt üst alt dişlerimizin üst kısmına yaklaştırarak Z harfinin sesini veriyoruz. Z, Z, Sin, Sin, Sin harfimizin mahreci de Z harfinin, yani ön alt dişlerin orta kısmından Sin harfimiz çıkıyor. Sin, Z üst kısmından, Sin orta kısmından. Yine aynı şekilde dil ön dişlere değmemeli. Sin, Şin, Şin, Sad, Sad. Sad harfimiz Z harfimizin ve Sin harfimizin altında. Yani ön alt dişlerin alt tarafına dilimiz yaklaşıyor ve sad harfinin sesini çıkarıyoruz. Yani sad ıslık sesiyle beraber sad harfimizi çıkarmış oluyoruz. Sad, Zad, Zad. Dilimiz sağ üst azı dişlere ya da sol üst azı dişlere yaklaşarak bu harfimizi mahrecinden çıkarmış oluyoruz. Lakin dikkat etmemiz gereken husus şudur. Dilimizin ucu aman ön dişlerimize değmemeli. Bu hususa dikkat edelim. Zad, Zad, Da, Da, Va, Va. Z harfimiz F ve Zel harfimiz gibi dilimiz ön dişlerimizin arasından çıkıyor. Lakin Z harfimiz de biraz daha fazla çıkıyor. Zel harfimize göre biraz daha fazla çıkıyor. Ayn, Ayn, Gayn, Gayn, F, F, Kaf, Kaf, Kef, Kef, Lam, Lam, Mim, Mim, Nun, Nun, Vav, Vav, He, He, Lam elif, Lam elif, Ye, Ye. Kaf ve kaf harflerimiz şiddet harfleridir. Bunları çıkarırken sert çıkıyor. Kaf harfimiz aynı zamanda kalın, kaf harfimiz ince harflerdir. Bu sayfamızdaki kırmızılı olan harfler kalın harfler, normal siyah olan harfler ise ince harflerdir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.